Bir saat desem olacak, sonra bir saat oynayacak, sonra bir saat sonra uyuyacak.
Sus baba.
Ne yapıyorduk ya?
Saat sekizde uyuyacaksın.
Gel oynuyoruz, tamam mı?
Hmm, unuttum.
Ben gülüyorum, sen de gül.
Ne?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Yusuf'un da benim de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, video çekiyoruz. Yanımda Halil Şahin var. Roblox oynayacağız.
Benim yanımda da Yusuf Şahin var.
Yanımızda Elif Su Şahin var. Berrak Su Şahin var. Gülüyorlar şu anda.
Benden gidin, benden girin lütfen.
Evet, doğru diyor.
Benden gir, şunu alayım.
Kanalımıza lütfen abone ve like atmayı unutmayın.
Lütfen. Lütfen şunu alayım.
Bir
O kanalın sahibi benim arkadaşlar.
O ne?
Yusuf Sahin. Gerçeği Semra Sahin.
Hızlı bana.
Hepsi küçük ve birleşik iki dört yedi beş.
Arkadaş
Şu. Hayır, ben Halil buraya gelsene.
Arkadaşlar size bir
Halil.
Arkadaşlar lütfen abone olun.
Şuraya gel. Şuraya.
Sizi çok seviyorum.
Şuraya gel.
Çok. Çok.
Arkadaşlar size hile göstereceğim. Şu kırmızı bakın şuraya gelince
Ben de size ne göstereceğim biliyor musunuz?
Evet.
hem bakın buraya çıkıyorsunuz. Şimdi
Evet arkadaşlar, dediğimi duydunuz. Size
geliyor.
ben, ben taktik bilmiyorum ki arkadaşlar.
Evet.
Ne taktik göstereceğim?
Ben taktik biliyorum.
Halilo neredesin?
Beni duyuyor.
Ben gittim. Ben bak geldim buraya.
Arkadaşlar duyuyorsanız bizi lütfen
Allah.
Nereye girdin?
kötü demeyin.
Kulaklarınızı kapatın.
Allah geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben biraz salak konuşuyor arada.
Evet, ben salak.
Buradaki herkes salak.
Arkadaşlar ben ee, cuma günü
Bu salak, bu salak, bu salak, bu salak.
ben cuma günü dördüncü sınıfa geçeceğim.
Sen salak.
Ben dedi kendim.
Bu cuma Elif Su cuma günü beşinci sınıfa geçecek. Bu cuma günü ikinci sınıfa geçecek. Bu cuma günü dördüncü sınıf. Değil mi?
Arabada gaz pedalı
Ben ikiye geçeceğim. Bunları göremeyeceğim.
İkimiz aynı sınıfa yazdırabilir miyiz? Olabilir miyiz?
olmuyor.
Zeynep öğretmen güzel kim?
yetmiş altı
Vera sen de ikinci sınıf oluyorsun belki.
yetmiş altı yetmiş dokuz.
Oluyorum da Zeynep öğretmen nerede?
Şu an bunu görüyoruz.
Ya basmayın şu butona abi ya.
Basın.
Ya bak.
Bassınlar, ne güzel işte.
Neredesin sen?
Ha çok güzel, öldüm ben.
Şifre gösteriyorum bana.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Arkandayım. Arkandayım. İsmet.
Arkadaşlar size bir şifre vereceğim, tamam mı?
Ya öldüm.
En sonunda bir şifre var. Oraya yazınca bir tane boşluk var.
Yusuf geliyorum ben.
Oradan ben bir kere girmiştim.
Şş, ben ben bunun bütün yerlerine girdim.
İçinde şeyler var abi.
Bütün kodları buldum.
Ben oyunu oynayamadım.
Aa şey yapak mı? Gerçek mi dümen mi? Taha Erdoğan yapıyor ya şifresi çekerek.
Abi çark çevir.
Neydi?
Şey çark çevirmeden.
Bunda.
Aa Arkadaşlar bakın bu Elusu S G M S V L T.
Hayır De, hani internet çıkıyor ya.
yetmiş altı yetmiş dokuz.
Arkadaşlar bana da arkadaşlık isteği atabilirsiniz.
Şş, gelin. Şş, gelin. Gel.
Biz yarın denize gideceğiz. Yarın denizde telefona bakacağım ben. Yani sahile oturacağım. Denizde telefona bakacağım. Belki Roblox oynayabilirim. Adım Selik de arkadaşlık isteği gönderin bana. yirmi puan. Wow.
Bana da yirmi puan geldi.
yetmiş altı yetmiş.
Arkadaşlar Elusu da yarın denize gidecek. Belki gitmezmiş ama giderse o da Roblox oynayacakmış.
Biz geliyoruz mu?
Lütfen ikimizi de e, takip etmeyi
Birlikte gitmez ki arkadaş.
Hı.
unutmayın. Onun kanalı e, daha yok. Üzgünüm. Ama er, bak ismi bu. S G M S L F B. Unutmayın arkadaşlar. K'da yazın. İkimizin adını da.
Abimin adını da yazın. His ve D.
Kıt. O da belki denize giderse telefon oynayabilir.
Ben oynayacağım.
Onunla da arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ama arkadaşlar ama bak biz size zilden tıklamazsak işte yapamayız arkadaşlık isteğini.
Ben oynayacağım bu sefer. Yusuf ilerle bence.
Ben Samet Karataş izliyorum.
Aa, tamam ben otuz puan geldi.
Bana da otuz.
otuz oldu.
Bak. Aa, ben yüz puan e, yüz elli puan yapıyorum.
Şş, nereden alıyorsunuz? Nereden alıyorsunuz?
<gasps> Tamam çıkmayın çıkmayın. Ben twerk atacağım.
Çıkmayak mı emin misin?
Arkadaşlar bakın twerk atıyorum. Arkadaşlar.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Arkadaşlar özür dilerim.
Benim yanıma gel tamam mı lütfen.
Ben de geliyorum sizin yanınıza.
Özür dilerim arkadaşlar.
Ben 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 sizi ben sizi burada beklesem gelir misin?
Birazcık salaklık yaptım.
Ben gelirim.
Gelirim.
Ben geliyorum.
Hadi gelin. Bakın ikinci kutuda bekliyorum.
Arkadaşlar short videolarımı görüyorsunuzdur belki.
Ben çok öndeyim ama.
Bayramda ne yapacak gidelim?
Evet arkadaşlar bayramda babalar tatil yaparsa nereyi seçer?
Ya. Yok ya.
O bir, öyle bir videom var.
Sesi gerçek.
O da benim videom.
Sesi gerçek. Aynen Bera inanacaklardı zaten.
Yürü yürü sen. Bak ben geliyorum, seni gördüm.
Annem, annem seni çok seviyorum annem. Anne, anne seni çok seviyorum anne.
Ben şey yapayım. Şuraya saklanayım.
Anne ölmeyeyim anne.
Sen neredesin?
Arkadaşlar inşallah ölmem.
Geliyorum.
Kırmızı ışık yanarsa öleceğim.
Yok sen gelmiyorsun.
Herkes bir abone like atsın.
Geliyorum bak. Şuna bak.
Herkes abone like atarsa burada ölmeyeceğim arkadaşlar.
O seni.
Yusuf.
Attınız mı aboneleri?
Ben arkandan geliyorum.
Aboneleri attınız mı? Tamam o zaman.
Geliyorum ben.
Sen o değilsin Halilur.
üç, iki, bir. Tıklayın aboneleri.
Geleceğim bak.
Tıklayın, tıklayın, tıklayın.
Bekle.
Aferin size. Şimdi burayı atlattık. Siz abone ve like alır. Bu sefer tek abone olursanız şuraya gideceğim arkadaşlar.
Seni görüyorum sizi, bu mu?
Sizin için bak.
Evet evet gördüm.
Lan nereye gidiyorsun?
Abone attınız mı? Tıklayın aboneleri.
Yusuf arkandayım.
Tıklayın.
Aa! Yusuf, Yusuf, Yusuf kaç, Yusuf kaç, Yusuf kaç, Yusuf kaç.
Hayır ben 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 buldum ben buldum. Ben yeşile bindim. Yeşile girdim bak eski yerime girdim tekrar.
Ben de girdim.
Beni bekler misiniz?
Arkadaşlar kimse abone atmamış. Allah rızası için bir like ve aboneyi çok görmeyin ya.
Bek.
İki tuş tak tak.
Abone ve bizim ailemize katılmayı unutmayın.
Bana da şundan versene.
Ondan verilmiyor ki.
Bizim ailemize katılırsanız aylık dört T L.
Abone
Nerede? Senin çekme, çekme şeyin nerede?
veriyoruz size.
Her gün beş video atıyorum arkadaşlar. Belki hiç bir gün sonra bir tane at, belki atlatabilirim ama unutmayın.
Halil kaç, sen hızlı gidiyorsun.
Yusuf sen neredesin?
Hep beş gün çek.
Dört.
Ya ama ya arkadaşlar gene öldük.
Geliyor gene. Hayır, hayır.
Halilur, Halilur, öldüm Halilur.
Ben de öldüm.
Öldü. Arkadaşlar öldük hepimiz de.
Arkadaşlar Elif sağlıyor.
What? Ben burada mı çıktım?
Elif sağlıyor. Halil bak dedi. Ben bir kere şurada şey görmüştüm arkadaşlar.
Yusuf oraya çıkmazsan olur.
Motor görmüştüm.
Bekleyin beni. Bekleyin gelin.
Halilur sen senin daha deminki yerine gidelim.
Arkadaşlar şu tuşa çok basıyorlar.
Daha
İlla beni
Bekle.
başka bir yere gidelim.
sinirlendireceksiniz. Çık lan.
Oraya gitmek için uzun yollar.
Çık şuradan. Çık seni döverim bak.
Gelin hadi gidiyoruz.
Halilur'u takip edin.
Ah.
Hadi.
Yeni çekme şeyin nerede?
Çık lan. Ben basacağım bu sefer.
Geliyor, geliyor.
Yusuf basmış, Yusuf basacakmış Allah.
Kaçın, kaçın, kaçın. Kaçtım ben. Ben kaçtım.
U.
Lan lan koşun koşun.
U.
Aa, geliyor, geliyor.
U. Lan.
Ben basacağım bu sefer.
Lan lan.
Lan basmayın gidiyoruz.
Lan lan koşun lan koşun lan koşun.
Gelin gidin.
Kimse basmasın. Yoksa parçalarım.
Allah.
Arkadaşlar belki burada bir tane benim takipçim vardır. Bak adım Selip de, tamam mı?
Belki de.
Belki takip takipçim olabilir.
Benimki de isfeket.
Dinleyin lütfen. Abone ve like atarsanız şuraya gideceğim arkadaşlar.
Beni takip edin.
Attınız mı?
Gelin gelin yürüyün.
Attınız mı?
Yürüyün.
Hadi atın bakayım.
Hadi.
üç, iki, bir, sıfır.
Halilur sen hızlı gidiyorsun.
Attınız mı?
Hadi yürüyün.
Aferin size arkadaşlar.
Gelin.
Halilur sen hızlı gidiyorsun tabii.
Seviliyorsunuz.
Bakın onlar arkada kaldı. Onları bekliyorum biraz.
Yusuf, Yusuf Allah.
Arkadaşlar biraz mallıklar yaptılar ama abone atmamışsınız herhalde. Arkadaşlar ben ölmedim, ben ölmedim, ben
Şş, Yusuf.
Ucundaydım öldüm ya.
ölmedim. Arkadaşlar ben ölmedim.
Ucundaydım öldüm.
Yusuf gel çabuk.
Beni yerine kadar götürsene.
Lan gelemem.
Lütfen.
Getiremem ki.
Gelemem, vallahi gelemem. Bak dedim ben.
Yusuf gel.
İnşallah.
Ben de öldüm.
Ben. Arkadaşlar Elif Su beddua ediyor. Onun bedduası kabul olmamak için abone ve like atın. Bu sefer sadece like atın.
Ben en önde bekliyorum hepinizi.
Bedduası kabul olmamak.
Yusuf gel, ben en öndeyim.
Açar bir hava. Görmedim işte böyle sana.
Yusuf ben en önde sizi bekliyorum.
Basarsan sen de ölürsün ha, biliyorsun değil mi?
Ben çıkacağım ama.
Şş, ben gittim ha.
Ah çok öldüm bak. Ben çok öldüm şu anda.
Belki gelsin başkası.
Yusuf gel çabuk gel. Benim yanıma gel. Ben en önde şifre yazacağım.
Arkadaşlar Pırşibil Dop Dop şarkısını izliyorsanız like atmayı unutmayın.
Brrr, şiki dop dop dop.
Pırşibil dam dam dam.
Yes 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 dip dip W W.
Dip şibili dip şibili w w w w yes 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 yes.
Yes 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 yes.
Hani no ni no nane.
<laughs> No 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 no. Brrr, şiki dop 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 dop. Yes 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 yes. Hip dip dip.
Dip şibili w w w w.
W yes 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 yes.
Bir.
Sıfır Geçtim.
Arkadaşlar kaza yaptı biri. Allah kabul etsin. O kaza, o kaza geçsin diye abone ve like, yorum her şeyi istiyorum.
<laughs> sıfır sıfır yetmiş sıfır sıfır yetmiş dört
Lütfen kaza geçsin diye yardımlarınızı gönderin. İsteyen beş T L de atabilir kanalımıza. Arkadaşlar hiç komik değil.
sıfır sıfır yedi.
Gerçekten kaza oldu bu arada.
Arkadaşlar o çocuk ölmüş ölmüş.
Geliyoruz. Ayağı sakatlanmış.
Ah, şş, öbür bölüme geçtim ama
Çocuğun ayağı
Ben de yaptım.
öldüm.
iyileşsin diye e, bir abone like'ı
Öldüm ama.
Buradan başlayacağım.
çok görmeyin ya.
Benim yanımdan başlayacağım.
Yo ben bur ben buraya geldim.
Sen sana çıkıyorum ve öldü.
Benim çok hızlı geliyorum ben. sıfır yetmiş dört sıfır sıfır yetmiş.
Dört kere ölmüştüm Elif sen.
Ben
Ana ben hiç çok öldüm ben ya. Oh, kaç. Arkadaşlar öldüm arkadaşlar. Bir de sonuna gelmiştim he ben.
Sarılı oğlan bak.
Ulan pislik oğlan, herif oğlan. Kendi de öldü.
Öğretmenim, aa öğretmenim diyorum.
Kendi de.
Arkadaşlar siz bizim olduğumuz yeri söylemeyeceğiz. Sonra bunu
Arkadaşlar, arkadaşlar yetişeceğim.
Ben oyundan çıkıyorum.
Arkadaşlar öldüm.
Biz başka oyuna girelim mi?
bence bu iyi. He?
Evet bu iyi.
Yusuf gel buraya, ben seni burada bekliyorum.
Dur sen benim yanıma gel.
Dur dur ben kod alıp şey yapacağım.
O, ben kodu yazdım. Şu an öbür kodu yazmaya çalışıyorum.
Nasıl? Diğer kod da mı var? Tövbe.
Ben öbür bir sürü oda var oradan gidince. Ben şu an her yeri
Bakayım kod ne? Lan kod nerede yazıyor? Tövbe kod yazmıyor.
kod mu nerede yazdın ben biliyorum.
Hadi gel lan sıkıysa. Hadi. Mal canavar. Bak biri uçakla geliyor.
Aa, o
Ben iki bin merdiveni çıkacağım.
Öldüm. Bu sefer öldüm. Kabul ediyorum.
oyunun en sonuna gel Yusuf.
Aa bak bu çok zor değil mi Halil? Şu impossible. Çok zor.
Evet.
Ama git.
Hmm, oo, bayağı zor o. Ben bir hız iksiri alacağım. Şu hız iksiri miydi?
yetmiş üç altmış iki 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 yetmiş yetmiş üç altmış iki yetmiş üç
Bu ne lan? Elif bak tipime bak tipime. Bak kırmızı kırmızı adam.
Ne diyorsun Halil?
altmış iki. Şifreyi ezberliyorum. yetmiş üç altmış iki yetmiş üç altmış yetmiş
Elis bak bana ne oldu? Çok güzelim ben. Bak o şöyle sarı olunca ben de sarı oluyorum.
yetmiş üç.
Tatlış oldum tatlış. bin dokuz yüz otuz uçak var bunun içinde.
Lan oyundan attı arkadaşlar beni. Allah rahmet eylesin.
Arkadaşlar. En sen sen bye.
Adım önemli.
Mami.
Hadi bay bay.
Anne tete Lütfen bana gir. Hadi orada çıktı hem.
Çıktı mı Alur?
Halil. Evet.
Oyundan attı.
Aga be.
Halil şu